Magnezyum elementi insan vücudunda dört yüz çeşit enzimin oluşmasında altı yüz kimyasal reaksiyonda rol oynar. Çok çok önemli. Magnezyum kadar önemli element neredeyse yok gibi. O kadar önemli, çok önemli. Magnezyum eksikliği yanlış beslenmekten, alkol kullanmaktan, sigara kullanmaktan, asitli içecekler, hazır gıda tüketmekten kaynaklanır. Günümüzde o zaman abur cubur böyle fast food tarzı beslenenler, asitli içecek içenler magnezyum eksikliği var demektir. Magnezyum azalırsa ne olur? Hemen kalsiyum yükselir. Magnezyum azalırsa kalsiyum yükselir. Kalsiyum yükselirse ne olur? Kalsiyum yükselirse hayat zehir olur. Tabii ki burada kimyasal ilaçlar daha tehlikeli. Antibiyotik kullanmak, kortizon, diüretikler, idrar söktürücüler, kalp damar rahatsızlığına kullanılan bu antiaritmik, koroner kalp yetmezliği için kullanılan ilaçlar vesaire vesaire bir sürü kimyasallar da magnezyumu yok eder. Magnezyumun azalması kalsiyumun çoğalması demek. Kalsiyum çoğalırsa ne olur? Damarlar kireçlenir, sinirler kireçlenir, eklemler kireçlenir. Romatizma hastalıkları ortaya çıkar, gut hastalığı ortaya çıkar. Bağırsaklarda kalsiyum çoğalırsa bağırsaklar kramp nedeniyle kabızlık sorunu ortaya çıkar. Beynin fonksiyonlarını bozar kalsiyum yükselirse. Kalp damar rahatsızlıklarını tetikler. Damarların iç yüzeyinde bir Alman doktor damarlarda kemikleşme diyor. Kemikleşme yani kireçlenme. Damarları kemik gibi yapar demek istiyor yani. Fonksiyonunu bozar. Yüksek tansiyonu tetikler. Magnezyum azalırsa kalsiyum yükselir. Kalsiyum yükselirse tansiyon hastalığı ortaya çıkar. Yüksek tansiyon, kalp damar hastalığı ortaya çıkar. Kemik erimesi başlar. Magnezyum azaldı mı denge bozulur. Kalsiyum, magnezyum. Bayanlarda adet anormallikleri ortaya çıkar. Adet öncesi ağrılar, sancılar, premenstrüel sendrom dediğimiz ağrılar, sancılar, kramplar daha yoğun. Gençlerde, çocuklarda hiperaktivite, dikkat dağınıklığı, dikkat eksikliği, D A D H D denilen bir hastalık ortaya çıkar. Yani dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite sorunu ortaya çıkar. Kabızlık sorunu ortaya çıkar. Kabız olur kişi sabah akşam lavman yapmak zorunda kalır. Lavman dahi çare değil. Çünkü kabız olduğu zaman kişi atamadığı zaman defaceti, kana karışan zehir beyni bozar. Yani bunların hepsi neymiş? Magnezyum eksikliği. Evet, magnezyum eksikliği çok çok büyük bir tehlike insan hayatı için. Bununla ilgili birçok çalışma yapılmış. Mesela ta bin dokuz yüz yirmi yılında yapılan bir araştırmada sekiz bin sekiz yüz doksan dört kişi üzerinde yapılan bir çalışmada magnezyumun dopamin oranını artırdığı, beynin salgılanmış olduğu hormonları ve nörotransmitterlerin kalitesini artırır. Dopamin oranını artırdığı, depresyonu önlediği, aynı antidepresan gibi etki yapıyor. Ama yan etkisi yok. Antidepresan gibi kimyasal tehlikeli değil. Aynı antidepresan gibi etki yapar ama antidepresan kullandığım adam ne olur? Erkekler kullandı mı zamanla cinselliği gider. Biter. Çok tehlikeli. Buraya bir genç gelmişti.
Birkaç yıl önce oturmuş ağlıyor. Ne olur dedim. Eşim beni evden kovdu. Kız kardeşimden farkın yok diyor. Niye öyle dedi? Cinselliğim bitti, hormonlar bitti. Niye bitti? Adam da te, yani ağzından zor laf çıkarıyor. İş yerimi kaybettim. Psikolojim bozuldu. Antidepresan kullandım. Hormonlarım bitti. Doktora gittim. Doktora gittim. Ne dedi? Bana mı sorun dedi. Bu cevap mı yani? He, sorun yok, tedavi ederiz dedim. Çoban çökerten seti kullandı. Hormonları düzeldi. Sarı kantaron kullandı. Depresyondan kurtuldu. Şimdi tabii bu magnezyum eksikliği, yanlış beslenme, abur cubur gıdalar, gıda denmez zaten bu fast food tarzı beslenme, kola ve diğer asitli içecekler içme, kimyasal ilaç kullanma, ömür boyu mide koruyucu. Ya mide koruyucu dediğin şey zaten bağırsaktaki mantarı tetikliyor. Mide koruyucuymuş. Mide koruyucu, ömür boyu mide koruyucu. Veya bazıları ömür boyu kan sulandırıcı. Kan sulandırıcı ömür boyu kullanılır mı? Kan sulandırıcı kullanırsan kemik iliği bozulur, karaciğer bozulur, bağırsaklar bozulur, beyin bozulur. Hepsi bozulur. Bütün sistem çöker. Kan sulandırıcı ömür boyu kullanılır mı? Tansiyon hapı, ömür boyu tansiyon hapı. Magnezyum malat aynı zamanda psikolojik ruh hali bozuk olan sekiz bin sekiz yüz doksan dört hasta üzerinde denenmiş dopamin oranını artırdığı kişiyi mutluluk veren hormon. Dopamin azalırsa Parkinson, Alzheimer bir sürü hastalık ortaya çıkar. Kan şekerini düzenlediği, insülin direnci, yani insülin var ama karaciğerle kaslar bu insülini kullanamıyor. İnsülin direncini kırdığı, normal diyabetin tedavisinde rol oynadığı belgelenmiştir. Hastalar üzerinde denenmiştir. Kan şekerini düzenlediği, hemoglobin A bir C'yi düzenlediği belge, klinik araştırması var. Egzersiz sırasında böyle futbolcular, voleybolcular, karate, tekvando vesaire vesaire aşırı efor harcıyorlar. Efor harcayan voleybolcular üzerinde araştırma yapılmış. Enerji takviye ediyor. Magnezyum hücre içerisinde mitokondrinde adenozin trifosfat enerji üreten adenozin trifosfatın çalışmasında rol oynuyor. D N A, R N A hücre yenilenmesinde rol oynuyor. Evet, erkeklerde ve kadınlarda cinsiyetle ilgili, cinsellikle ilgili hormonlarda rol oynuyor. En önemlisi de bana göre tansiyonla ilgili. Damarların içerisinde kalsiyum yoğunlaşması tansiyonu tetikliyor. Ne yapıyor? Burada kireci çözerek yüksek tansiyonda oluşmasını önlüyor. Migrene, baş ağrısına iyi geliyor. Migren ve baş ağrısı rahatsızlarına iyi geliyor. Evet. Şimdi birçok magnezyum türü var. En iyisi nedir? Vatandaş duyuyor. Magnezyum glisinat, magnezyum taurat, magnezyum taurat, magnezyum sitrat, magnezyum sülfat, İngiliz tuzu. İngiliz tuzu magnezyum sülfat haricinde birçok mineral de içerir. Yani saf değil. O nedenle İngiliz tuzu kullandığında ishal yapar. Safra kesesinde taş olanlar ama altı yedi milimden küçük olacak. Safra kesesinde taşın dökülmesinde rol oynar İngiliz tuzu. İngiliz tuzundaki magnezyum sülfat emilimi zor. Bağırsaktan ishal yapar, atar dışarı vücut. Yani emilerek kana karışması, karaciğere gelmesi, karaciğer bunu değerlendirmesi zor. Bağırsaklar için, kabızlık için iyidir.
Safra kesesindeki taşın dökülmesi, temizlenmesi için iyidir. Ama emilerek kana karışması. En iyi magnezyum emilebilen magnezyum malat. Antidepresan gibi etki yapar. Yüksek tansiyona iyi gelir. Hücrelerin içerisinde D N A, R N A tamiratında, dönüşümde, değişiminde rol oynar. Beyinde kas gevşeticidir. Efendim, beyin ve sinir sistemine etki yapar. Nörotransmitter üretiminde kullanılır. Nörotransmitter. Beyin birçok hormon ve hormonsu madde nörotransmitter üretir. Serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin vesaire vesaire. Bunların nörotransmitter üretiminde rol oynar. Diyabette rol oynar, tansiyonda rol oynar. Yani dört yüz çeşit enzimin oluşmasında rol oynar. O nedenle magnezyum hiçbir şeye benzemez. Çok çok önemli. Ama günümüzde zepseden, özellikle yeşil yapraklı zepselerden, bakliyattan, kuru çerezlerden gerektiği kadar vatandaş alamıyor bunu. Tarımda kullanılan kimyasallar ne yapıyor? Magnezyumu yok ediyor. Bu nedenle günümüzde magnezyum gıdalardan çok az alınıyor. Yani eskisine oranı elli yıl öncesine göre yüzde yirmi beş otuz daha az magnezyum alıyor insan gıdalardan. Bir de bir de yanlış besleniyorsa, böyle hazır Amerikan usulü fast food, cips, jelibon, kek, gofret falan filan abur cubur tüketiyorsa, alkol kullanıyorsa, sigara içiyorsa, bir de tabii ki aşırı böyle kimyasal ilaç, düzenli kimyasal ilaç kullanıyorsa o zaman magnezyum oranı iyice düşüyor. İnsan vücudundaki magnezyum eksikliğinin tespiti çok zor. Çünkü insan vücudundaki magnezyumun yüzde biri kanda, yani serum kısmında yüzde biri arttı mı azaldı mı orada pek şey olmuyor, anlaşılmıyor. Hücrenin içindeki magnezyumun anlaşılması gerekir. Yani doktor kanına baktı, aa, magnezyum yetersizliği yok, normal. Çünkü o yüzde biri takviye etmek için organlarda veya diğer bölümlerde hazır magnezyum azaldı mı hemen kana karışır. O nedenle kandaki magnezyum oranı kan tahlilinde çıkmaz. Hücre içerisinde magnezyuma bakmak gerekir. Yeni yeni Avrupa'da, Amerika'da bunu yapıyorlar. Evet, magnezyum C R P araştırma yapılmış enfeksiyon hastalıklarında C R P yükseliyorsa magnezyum düşük demektir. Bağışıklık sistemi düşüyor çünkü. Magnezyum olmadı mı bağışıklık sistemi çöküyor, C R P yükseliyor. Yani enfeksiyonel hastalıklarda araştırma yapılmış bununla ilgili. Kronik enflamasyon çocuklarda, yetişkinlerde, yaşlılarda, obezite. İnsan vücudu yeterli magnezyum almazsa obezite sorunu ortaya çıkıyor. Kilo problemi, kilo alıyor, kilo veremiyor. Ne kullansa, ne kullansa kilo alıyor, kilo veremiyor. Bu da magnezyum eksikliğinden kaynaklanıyor. Magnezyum ne yapıyor? Kilo sorunu olanlar için magnezyum ideal. Kullandığı zaman yavaş yavaş kilo sorunu da aşar. Tabii ki tiroid sorunu var mı, başka sorunlar var mı bilmek lazım. Evet, magnezyumla ilgili çok güzel çalışmalar var burada, özellikle de Avrupa'da, Amerika'da. Evet, kaslar için çok önemli, kemikler için, sinir sistemi için. Azlığı beyin fonksiyonlarını bozar, kemikleri bozar, kasların fonksiyonunu bozar, halsizlik, dermatsızlık, yorgunluk yapar, bağışıklık sistemi çöker, kalp ritmi bozulur, tansiyon yükselir, durduramazsın tansiyonu, magnezyum eksikliği, tansiyon fırlar, bağırsak çöker, kabızlık sorunu yaşar, kan şekeri bozulur, diyabet hastalığını tetikler, kalp rahatsızlıkları, ritim bozuklukları. Yani o kadar Böbreklere zarar verir. Burada sayısız alerjik hastalıkları, birçok rahatsızlık ortaya çıkar. Sinirsel kaygı, endişe ortaya çıkar. Depresyon, adet öncesi ağrılar, sancılar, sırt ağrısı, kabızlık, kas ağrıları, bel, omuz, sırt ağrıları, hiperaktif, çocuklarda hiperaktivite, aşırı dikkat eksikliği, aşırı hiperaktif olma, baş ağrısı, migren sorunu ortaya çıkar. Crohn hastalığı, kas zafiyeti, kramp, huzursuz bacak sendromu, kronik ürtiker, yani hastalıkların çoğunu magnezyum eksikliğinden kaynaklanır. Saymakla bitmez. Şimdi en ideal magnezyum, magnezyum malat. Malat elmadaki malik asit ve magnezyumun birleşmesinden meydana gelir. İkisi de insan vücudu için çok çok önemli. Magnezyum malat. Elmadaki malik asitle magnezyum birleşmiş hali. İnsan hayatı için ikisi de çok çok değerli. Bütün sistem için. Magnezyum. Bu magnezyum elementi şu saf hali. Atom numarası on iki, üçüncü periyotta ikinci sırada yer alır. Magnezyumun atom ağırlığı yirmi dört nokta üç vesaire. Birçok şeyde rol alır. Magnezyumu unutmayalım. Özellikle de hazır gıda tüketenler, alkol kullananlar, sigara içenler, kimyasal ilaç kullananlar, bunlarda magnezyum eksikliği olur. Magnezyum eksikliği şeker hastalığını, tansiyonu, kabızlığı, obeziteyi, aklınıza gelen psikolojik sorunları, panik atak, depresyonu vesaire vesaire birçok hastalığı tetikler. Neden kaynaklandığını insan bilmeyebilir. Çünkü kandan, kan tahlilinden anlaşılmaz. Anlaşılmadığı için sende magnezyum eksikliği yoktur doktor gönderir. Magnezyum içerisinde en etkilisi, en iyisi magnezyum malat. Tansiyon ilaçlarından daha etkili. Tansiyonunuz varsa doktora gidersiniz. Doktorunuz tansiyonun sebebini araştırmadan tansiyon hapı yazar. Düzenli tansiyon hapı kullanırsan. Dün buraya Almanya'dan üç kişi geldi. Adamın diyalize giriyor. Böbrekleri iflas noktasına gelmiş. Kreatini on bir nokta iki fırlamış gitmiş. Sebebi nedir dedim. Tansiyon hapı kullanıyormuş yıllardır. Böbrekleri iflas etmiş, diyalize gidiyor. Böbrekleri kurtarabilir miyiz? Ya on bir nokta iki nasıl kurtaracaksın? Nasıl kurtaracaksın? Hadi söyle. İki ay deneyelim. Faydası olursa devam edersin. Faydası olmazsa böbreklerinde kis varmış. Belki kis eriyince düzelebilir. İki ay deneyelim dedim. Yani zor bir iş. Kimyasal ilaç kullanmadıkça kişi böbrekler kolay kolay bozulmaz. Tansiyon hapları özellikle böbrekleri iflasa sürükler. Yani. Şimdi bu magnezyum malat, yani Epsom salt, İngiliz tuzu. Safra kesesinde taş varsa, çamur varsa, taşlar büyük değilse, büyükse altı yedi milimden o zaman şaht reseti gerekir. Büyük değilse, büyükse şaht, büyükse şaht reseti, büyük değilse İngiliz tuzu kullanında safra kesesindeki taşı, çamuru temizler. Safra kesesinde neden taş oluşur? Bağırsaktan gelen zehir karaciğeri zehirler. Karaciğeri zehirlerse kolesterol çamura dönüşür, taşa dönüşür. Bazıları, aa safra kesesinde taş var, ameliyat olacağım. Ameliyat oldu mu? Sadece oradan basit bir şey kes al. Bağda bahçede üzüm toplamıyorsun <laughs> ki kes al hadi. Bir salkım kes şuradan. Öyle bir şey değil yani. Böyle çok önemli bir organ. Lüzumsuz bir şey değil. Sürekli oradan akıntı olacak bağırsağa. Sistem çökecek. Neyse yani çok kolay bir şeyi ameliyatta hemen alırız, hallederiz kolay. Öyle Lüzumsuz bir organ var mı insan vücudunda? Tövbe estağfurullah. Oysa burada İngiliz tuzu var. Çok basit. Kullanıyorsun. İki çorba kaşığı bir bardak suyla karıştırıyorsun. Ilık suyla içiyorsun. on beş dakika sonra iki çorba kaşığı zeytinyağı, iki çorba kaşığı limon suyu. Yoğun da yapabilirsin. Yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı limon suyu karıştırıp içersen ishal yapar. Şimdi bir defada düşmeyebilir taş. Kişiye göre değişir. Bazısı beş defa kullanması gerekir. Akşam yemeğinden önce veya sabah kahvaltıdan önce. Bazısı beş defa da taş düşürebilir. Bazısı yedi sekiz defa. yedi sekiz defa. Belli olmaz ne zaman düşeceği. Onun için on defa kullanılabilir yani. Yani bir defada düşmeyebilir. O nedenle taş olanların, şayet taş küçükse, taş büyükse şahdere kullanmak gerekir. Şahdere. Taş büyükse yavaş yavaş eritir, ya, temizler. Vatandaşta keratokonos. Gözündeki göz bebeği dışarı doğru fırlar gibi olmuş. Sipsivri keratokonos hastalığı. Biri üç, diğeri yedi. Ee, babası zaten bizim ürünleri alıyor beyefendinin. Oğluna yaban mersini setini tavsiye etmiş. altı hafta sonra doktora gidiyor. Aa, göz değerindeki keratokonos değerleri. Biri üçten beşe, diğeri yediden dokuz buçuğa yükselmiş. Değerleri düzelmiş. Şimdi hala kullanıyor korkusundan. Bayağı oldu. Stabil hale gelmiş. Tehlikeli ameliyatı da yok yani. Keratokonos tehlikeli bir şey. Doktoruna sormuş, demiş ki doktoruna muayene gittin de göz doktoru. Gözlerindeki değer düzelmiş. Nasıl oldu? Düzeldi bu demiş. Ya bir şey söyleyeceğim ama kızarsınız. Belki kızarsınız diye söylemiyorum. Söyle söyle demiş. Gökçek'ten ürünler kullanıyorum demiş. Gökçek'ten. Yaban mersini. Ha şu bizim İbrahim demiş doktor. Anlamadım demiş. Ya ondan ben de ürünler kullanıyorum demiş doktor. Koloidal gümüş, Hormuz gümüş vesaire kullanıyorum. Umkalo abu vesaire. Grip olmuyorum demiş. Ben de onun ürününe çok iyi bir insan kullan demiş. Ama benim söylediğimi söyleme. Benden bir şey söyleme. Tabipler Birliği'nden fırça yemeyelim demiş. Tabipler Birliği bir doktorun bunu ürünleri tavsiye ettiğini duysa adamın diploması gider. Evet, yaban mersini dünyada göz için en etkili bitkilerden birisidir. Yaban mersine ilgili klinik araştırması yapan Leonoros bin altı yüz yıllarında araştırma yapmış. Weinmann bin yedi yüz kırk ikide yapmış olduğu araştırmalarda gözü güçlendirdiği, beslediği, böbrek ve mesaneye iyi geldiği, birçok rahatsızlığa ishale iyi geldiği, kanlı ishale iyi geldiği, dizantere iyi geldiği yirmi yıl çalışma yapmış. Paris Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Profesör Doktor Robert Benefice, Profesör Michel Robert yapmış oldukları araştırmalarda retinadaki deformasyona karşı, retinada delinme, çökme, çökmesine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Özellikle diyabet hastalarında retinada sorunlar oluyor. İyileştirdiği çalışmalar belgelenmiştir. Profesör Doktor Huisman şeker hastalığı nedeniyle retina bozukluklarını tedavi etmiştir. Fürstenbruck Hava Kuvvetleri Almanya'da burada pilotlara yaban mersiniyle sorun olanlara yardımcı olmuşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaban mersiniyle birçok tedavi denemeleri yapılmıştır. Işığa karşı duyarlılık, aydınlık ve karanlık uyumu, kılcal damarlarda kan dolaşımı, gözün gece körlüğü, sarı nokta hastaları, retinada deformasyon, makula dejenerasyonu, katarak birçok hastalığa karşı iyi geldi. Yaban mersiniyle ilgili detaylı bilgi isteyenler neye bakabilir? PubMed'e bakabilir. Vasculum myrtillus Latincesi. Latincesine girdiğinizde Vasculum myrtillus Yazarsanız ne çıkıyor? yedi yüz dokuz klinik araştırması var dünya çapında. Masculum myrtus'un bazıları yaprağını kullanıyor, bazıları ama genellikle meyvesi kullanılır. Gözdeki rahatsızlıklar için, retina rahatsızlığı için, katarak için, sarı nokta hastalığı için genellikle yaban mersini meyvesi kullanılır. Nadiren yaprağında kullanılanlar var. Birçok klinik araştırması var. Detaylı bilgi isteyenler PubMed'e bakabilir. Afrika sardunyası biliyorsunuz. Afrika sardunyası, Afrika. Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme denen Afrika sardunyasının türleri var. Afrika sardunyası bin elli çeşidi var. Afrika sardunyasının Almanya'nın batısında aradım aradım. Hannover, Hamburg, Gütersloh, Almanya'nın kuzeyindeki botanik bahçeleri gezdim, bulamadım. Güneyine indim, Heidelberg falan. Bir günde bin dokuz yüz kilometre yol yaptım bir bitki fotoğrafı çekmek için. Bulamadım bu bitkinin fotoğrafı çıkmış. Sonra Dresden'de, Doğu Almanya'da botanik bahçede varmış. Müdüre dedim ki gelip arayabilir miyim, görebilir miyim, fotoğrafı çekebilir miyim? Tabii gel dedi. Sabah yedide oradaydım. Müdür dedi ki çok enteresan, şaka yapıyoruz zannetmiştik dedi. Gerçekten gelmişsin. Evet, bu benim işim dedi. Özel bir kimlik verdiler. Bütün botanik bahçedeki bitkilerin fotoğrafını çektim. Herkesin giremeyeceği yerlere girip çıktım. Ha burada İstanbul Üniversitesi'nin bir botanik bahçesi vardı. Onu da kaldırmışlar. Oraya gittim. Orada botanik bitki fotoğrafı çekmek istedim. Para istediler. <laughs> Adamlar Almanya'da yardımcı oluyor, kimlik veriyor, her yere git gez gör diyor. Türkiye'de botanik bahçeye gidiyorum. Önce para ödeyeceksin her bitki başına diyor. Sonra ne yaptılar? Okus pokus ettiler. Adamlar botanik bahçeyi kaldırdı. Nereye kaldırdıkları belli değil. Ne olduğu belli değil. Bir botanik bahçe vardı. Onu da yediler, yuttular, kayboldu. Nerede bu botanik bahçe diyorum, kimse bilmiyor. <laughs> Türkiye'ye bak, Almanya'ya bak. Arada ne kadar fark var. Elin adamı yardımcı oluyor. Bizim adamımız önce para ödetiyor. La ne parası? Fotoğraf çıkacak ya. Şurada bir botanik bahçe var. İsmi lazım değil. Yani herkes padişah, kapıcısı, güvenlikçisi, müdürü. Yok oraya giremezsin, yok şunu yapamazsın, yok bunu yapamazsın. Bizim insanımız vatandaşa işkence etmek için var. Alman adam diyor ki yeter ki araştır. Her türlü imkanı sunuyor. Frankfurt Üniversitesi'nin botanik bahçesi müdürü bana özel bir kimlik kartı verdi. Dedi ki çalışan elemanların giremediği yerlere dahi gir. Yeter ki fotoğraf çek, araştır. Her türlü imkan bizden. Elin adamı ya. Ama bizde İzmir Üniversitesi'nin botanik bahçesine gittim. otuz kişi çalışıyor. İşi bir tane bilen yok. Bir tane mühendis var. Kadıncağız ortada kaldı. Kahvaltıya gittiler, kayboldular. otuz kişi yok. Güya çalışıyorlar. Bu memleket böyle lüzumsuz adamlar dolu hep iş yerlerinde. Amcası, dayısı, teyzesi onun bunun yardımıyla girmiş işe. Kimse çalışmıyor. Herkes kaytarmayı bir sanat haline getirmiş. Ondan sonra da maaş zamanı maaş istiyor. Helal değil ki. Helal değil. Çalışmadan yan gelip yatarak maaş almak helal değil. Rızık değil bu. Allah yani öyle rızık olmaz. Elin adamı Almanya'da Frankfurt Üniversitesi'nde otuz tane çalışanı var. Lavaboya gitmek için beş dakika izin istiyor. Herkes arı gibi çalışıyor. İzmir Ege Üniversitesi'nde botanik bahçesi var. Şimdi bilmiyorum nasıl, otuz yıl önce gitmiştim. Bir tane çalışan, herkes arazi oluyor. Bizde otuz tane çalışan var, bir tane çalışan arazi oluyor. Orada bir tanesi arazi olmuyor. Herkes işini yapıyor. Hatta boş boş laf, laga loga konuşsa hareketsi yukarıdan baskı geliyor. Ne oluyor?
Evet, bu Afrika sardunyası şurubunu ürettik. Umckaloabo diye çocuklar ve gençler için sıvı tüketmek isteyen, kapsül yutmak istemeyenler için Umckaloabo Zulu dilinde her türlü derde deva demek. Bir İngiliz binbaşı Henry Stevens, Charles Henry Stevens bin sekiz yüz doksan yedide burada Güney Afrika'da görev yaparken zatürreye yakalanıyor. Bunun hastalığı bize bulaşmasın diye çadırdan götürüyorlar, dışarı atıyorlar. Zulu kabilesi alıyor bunu, tedavi ediyor. Adam kendine geldiğinde diyor ki ben ölecektim, nasıl kendime geldim? Seni şu bitkiyle tedavi ettik. Oo çok güzel. O altına elması gerek yok. Bana bu bitkiyi toplayın. Kökünü topluyor, kurutuyor. İngiltere'ye götürüyor. İngiltere'de binlerce hastayı tedavi ediyor. Binlerce. Veremi dahi. sekiz yüz verem hastasını tedavi ediyor. Cenevre'de sonra şikayet ediyorlar. Diyorlar ki bu şarlatan. E bunu cezalandıralım. Tabipler Birliği hemen cezalandırıyor. Doktor Andres Zeşaga hemen gidip Cenevre'de bunun patentini alıyor. Ondan sonra üretime başlıyor. Akıllı adammış. Patentini almadan iş yapmıyor. Ondan sonra üretime başlıyor. Daha sonra Almanya'da birçok firma bunu üretiyor. Fakat onlar ne yapıyor? iki yüz yıldır adamların yaptığı şu Umckaloabo'nun kökünü kaynatıyorlar, dolduruyorlar, şişeliyorlar, satıyorlar. Ya bu kadar basit mi bu iş? Hop dedim, Gökçek var burada, ne oluyor? Daha kalitelisini, daha iyisini yaparız dedim. Onlar yerinde sayarken biz takviye yaptık. Bir, Afrika sardunyası ekstraktı. Türkiye'de de bazı firmalar yapıyor. Sadece Afrika sardunyası ekstraktı kapsülü veya şey yapıyor, veriyor. Paraya bakıyor. Afrika sardunyası ekstraktı iki yüz elli miligram. Anason ekstraktı, andız kökü ekstraktı. Nar kabuğu, nar kabuğu biliyorsunuz punikik asit içerir. Buna B beş vitamini de denir. Punikik asit kansere karşı. Adaçayı ekstraktı içerir, sinilot ekstraktı içerir, kekik ekstraktı içerir, rezene ekstraktı içerir vesaire vesaire. on çeşit bitki ekstraktıyla güçlendiriyoruz. Biz güçlendiriyoruz, nasıl daha etkili hale getiririz diye vatandaş Avrupalı Amerikalı ne yapıyor? Biz bundan nasıl para kazanırız? Para önce kaliteli ürün üret, ondan sonra parayı düşün. Önce para diyorlar, sonra kalite. <laughs> Bu Afrika sardunyası sinüzit, faranjit, orta kulak iltihaplanması, geniz eti büyümesi, iltihaplanması, bronşit, bronşektazi, astım, koah. Bütün bu üst solunum yolları rahatsızlarına karşı dünyada en etkili bitki. Kim söylüyor? bin dokuz yüz doksan beş yılında yüz elli sekiz hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Yaşları sıfır on iki yaş grubu. Tedavi edilmiş yedi yüz kırk iki çocuk üzerinde sıfır on iki yaş grubu akut bronşit, sinüzit, nezle, gırtlak iltihaplanması, yutak gırtlak kapağı iltihaplanması, trahe, faranjit gibi rahatsızlar tedavi edilmiş. Başarı yüzde doksan sekiz nokta yedi. Dünyada böyle bir şey yok yani. Bu kadar etkili. Profesör Hayl, Profesör Raytaman, Profesör Doktor bunlar doksan dört yılında akut ve kronik kulak, burun, boğaz, nefes yolları enfeksiyonlarını tedavi etmişler. Bademcik iltihaplanması, sinüzit, Faranjit, bronşit altı yüz kırk bir hastanın üzerine tedavi denemesi yapmışlar ve hepsi tedavi olmuş. Profesör Anderseshaga bin dokuz yüz yirmi bir yılında sekiz yüz verem hastasını tedavi etmiş. Akut bademcik iltihaplanması, tonzilit bademcik iltihaplanması olan altmış çocuk üzerine tedavi yapmış, hastalar tedavi edilmiş. Şimdi küçük oğlum çocuk doktor görünce daha kötü oldu zaten. Dedim ki bak çocuk doktoru görünce daha kötü oluyor. Bunun başka bir yolu yok mu? Doktor dedi ki var dedi. Ne? Evde yapabilirsin. İlaç, viral enfeksiyonda ilaç yok dedi. Buna ilaç yok. Ne var? Tuzlu su. Evde sıcak su da var. Tuz da var. O zaman ben buraya niye geldim dedim. Gelmene gerek yoksa evde yapabilirdiniz. Yapamazsın diye geliyor. Çam yağı, kekik yağı birkaç damla, fazla değil. Okaliptüs yağı çok az. Bitkisel eterik yağlar, uçucu yağlar damlattım sıcak suya. Enhalasyon yaptım. Enhalasyon olunca biraz çocuk rahatladı. Ama ben rahatlayamadım. Sabaha kadar uyumadım. Araştırdım. Sabah namazı, namaz kıldım. Afrika sardunyasını gördüm. Bir sürü kitap karıştırdım karıştırdım. Afrika sardunyasını gördüm. Ha tamam. Hemen bir gün sonra eczaneden aldım. Kullanmaya başladım. İki üç gün sonra şak. Pseudokrup bitti gitti. Benim bir komşum vardı, P K K'lı. Konuşmuyoruz tabii, düşman. Adam, onun da çocuğu var, beş altı yaşlarında, o da pseudokrup olmuş. Demiş ki benim çocuk hastalandı, senin kocan bu işlerle ilgileniyormuş. Bize yardımcı olur mu? Adam P K K'lı olabilir ama çocuğun suçu yok dedim. Ona da Afrika sardunyası ekstraktı damlası verdik. O da iyileşti. Birkaç gün sonra polis geldi. Buradaki adam nerede? Neredeki adam? Senin komşun, ne bileyim ben. Ben onunla konuşmuyorum zaten. Ben bunu Dresden'de fotoğrafını çektikten sonra müdür dedi ki madem çok seviyorsun bu bitkiyi al sana bir saksı vereyim. Hediye etti. Uçağa binerken havaalanında kontrolde polis dedi ki ne bu? Çiçek. Ne var? Çiçek var, ne var? Toprak var, çiçek var. <laughs> Saksıda ne olur? Yok yok inceleyeceğim. İnceledim. İçinde esrar alıyor olabilir. <laughs> Güldüm, çok komiksiniz dedim. Türkler böyle işlerle uğraşmaz. Nelerle uğraşır dedim. Baktılar ki bir şey yok. Hadi güle güle.